Herkes e, kavuşması da iyi oluyor, görüşmesi de iyi oluyor. Bir Eğrikuyu köylü olaraktan Nevşehir'inden, Gülşehir'inden beri Allah razı olsun. Herkes burada, herkes bu, bu şeyle bir tanışmak oluyor.
Bu köyde oturuyoruz. Dört yıldır bu etkinliği yapıyor muhtarımız. Herkes gayet çok memnun. Bir, e, ilk önce korona oldu diye evlere servis yapıldı. Sonra o şey olunca burada üç yıldır da böyle devam ediyoruz. Çok güzel. Herkes çok memnun. Herkes geliyor. Başka köylerden de gelen var. Yani etraf köylerden, ilçeden herkes yemeğine göre davet ediyor herkes birbirine ve çok kalabalık oluyor. En az günlük altı yedi yüz kişi oluyor. Yani öyle çok güzel. Muhtarımız da sağ olsun bu etkinliği yaptı. Herkes memnun. Çünkü hay-, herkesin hayvanı oluyor. Hani koyun kuzusu oluyor. Millet belki yemek yapmaya fırsat bulamıyor ama böyle olunca yani herkes çok memnun. Herkes elinden geldiği kadar yardımını yapıyor. Yurt dışından olsun, etraf köylerden. Köyümüzün dışında olan insanlar da yardım ediyor buraya.
Ben yaklaşık yirmi beş yıldır bu köyde görev yapmaktayım. Köyümüzün zaten e, geleneğinde yemek vermek vardır. Yemek devamlı yedirmek.
E, bu organizasyon başlamadan önce, yani Ramazan'ın yaklaşık otuz Ramazan'ın yirmi gününde o zamanlar evlerde verildi yemekler. Tüm köy halkı davet edilerek o şekilde evlerde yemek veriliyordu. Bu işi, bu organize işi yapınca artık burada biraz daha profesyonel oldu. Biraz daha fazla misafirimizi ağırladık. Ee, inşallah bu güzel adetimizin yıllarca devam etmesini istiyoruz.
Bizim köyde Ramazan geldi miydi evlerde iftar yapmak yasak. Burada kültür binamız var. Kültür binamızda bütün köy halk ahalisi toplanıyoruz birlikte. Küs olanlar da dahil aynı çatı altında iftarımızı açıyoruz. Ramazan boyunca her yıl yapıyoruz. Daha önceki yıllarda amatörce evlerde küçük çapta yapılan şeyi profesyonel bir şekilde getirdik. beş işte üç beş yıldır beş altı yüz kişilik, daha da geçtiği günler oluyor. Burada e, Müslüman kardeşlerimize iftar yaptırıyoruz. O şekilde e, buranın şeysini de e, maliyetini de giderlerini de hayırseverlerimiz yanımda oluyor. Her zaman olduğu gibi burada da yanımdalar. Hiçbir zaman zor durumda bırakmadılar. Birlik, beraberlik bizim köyümüzde e, üst safhada. Birlik, beraberliğin olduğu yerde de efendim her şey oluyor zaten. Hiçbir problem olmuyor. Her zorluğa rağmen bu yaptığımız organizasyon hedefine ilerliyor.
Gelemeyenler için ne yapıyorsunuz?
Gelemeyenler için de sürekli e, burada kardeşlerimiz var ya da evlerinden e, çocuklarını gönderiyorlar. Evlerine gönderiyoruz. Artı güvenlik görevlilerimiz nöbette olan ya da sağlık görevlilerimiz, bu, e, havalimanı personelimiz nöbette olan, onlar da gelip götürüyor. Yani buradan hariç, bu çatı altından hariç de dışarıdaki kardeşlerimizi de e, iftar yaptırıyoruz. Organizasyonda köy gençleri var, köylülerim var, beni yalnız bırakmayan, çünkü bu bir ekip işi, yalnız değil yani. Muhasebesi var, hesabı var, buradaki işler var. Hepsi yani köylülerim yanımda her zaman, Allah razı olsun. Hayatta olduğum sürece devam ettirmeyi istiyorum Yüce Rabbimden.